Royale -TT kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aykut. Bugün de sizlerle birlikte 5. ve 6. arenaya çıkma desteleri göstereceğim arkadaşlar. Hemen desteğe geçelim. Deste bu arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. En fazla kullandığımız askerler 4. arenada. Tam böyle. Eğer 6. arenaya çıktıysanız ve iksir toplayıcı çıktıysa balon yerine iksir toplayıcı kullanabilirsiniz. Buradaki kilit asker arkadaşlar bomba kulesi. Bunun 5 olması çok önemli. Ayrıca minyonlarınız da 7 olması çok önemli. Maç tekrar gösteremeyeceğim. Çünkü değişik orduyla yapmıştım onları. Burada iki tür saldırı var. Yapamadıysanız oyun bitiyor zaten. Pekka falan saldı sandım. Amacınız dev iskeleti şeye yaklaştırmak, kuleye. Yaklaştırırsanız oyun sizin yani. Mesela şu an yaklaştıramadım galiba. Evet, yaklaşmadı. Ve ayrıca kule de gidiyor. Tamam, o kule gitti. İlk başta gelen deste çok kötüydü. Bu deste herkese yemiyor ama genelde hani 10 maç yapıyorsanız 8'inde rakibi hareketsiz bırakıyor, yani bayağı etkili. Şimdi bir daha deneyelim buradan. Bu sefer de tam gaz. Evet, bir cadı geldi. Hemen balonumuzu gönderiyoruz. Çok güzel var aldı. Evet. Yaklaştı mı? Evet, yaklaştı. Çok saçma bir dondurma attım. İlk kuleyi verdik. Buradaki amaç balonla ve dev iskeletle kuleyi canını azaltmak. Ardından da domuz biniciyle bitirmek. De nedense bu savaş çok etkisiz oldu. Tamam, bu savaş gitti arkadaşlar. Daha dönmez.
Dediğim gibi bu tamamen counter şeyi destesi. Yani hücumluk bir şey yok yani. Bir tek iki tane asker var hücum. Onları da defansta da kullanabiliyoruz. Bir kez de 6 tane barbar geliyor. Şöyle bir şansımız deneyelim. Tabi oyunu alamadık. Aldık mı? Bir tane vurursa bombası 110 20 canı kaldı. Alamadık. Neyse, ucu ucuna kaybettik. Bir tane daha girelim. Uzun zamandır bu desteği şeyle deniyordum. İksir toplayıcıyla, o yüzden bayağı bir zorlandım balonla. Benim normalde videoda kaybettiğime bakmayın. Taktik bayağı işliyor yani. Mesela şimdi bir balon ya domuz binicisi saldırısı yapalım. Askerler çok dağıldı. Çok kötü yerde ölecek. Çok güzel. Balonu çok iyi karşıladık. Biraz ballıyız. Birkaç gündür çok kötü oynamaya başladım. Bu arada neredeyse şeye çıkıyordum. 7. arenaya. Biz de şuradan saldıralım. Kötü oldu işte. Hayda. Dondur dondur. Tamam, o kule bizde. İlk kulemizi aldık arkadaşlar. Ve buz büyücüsünü de aldık. Süper. Çok yanlış asker koydum. O da ilk kulesini aldı. Daha ben... Ah evet, aldı demedim. Aldı dedim.
Tamam, ikinci kuleyi de verdik. Hala avantajlı biziz. Balon çok yanlış yerden gitti. Hemen şöyle. Hayır ya. Süper bir tane vurdu. Hemen şöyle. Garantiye doğru gidiyorum. İki vurursa tam bir tane vurdu, süper. Hemen devi karşılıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rakibin her türlü hamlesini durdurabiliyoruz. Havada olsun, karada olsun. Çok nadir kule alabiliyorlar. Çok kötü bir dondurma attı. Şöyle ben de çok kötü attım. Gereksizdi. Ve şu an daha yeni fark ettim. Ana kule gidiyor. Nasıl onun canı o kadar azaldı anlamadım. Ah. Hayır hayır hayır, vurma vurma vurma. Evet arkadaş bayağı zamanlama kıtı çıktı. Mükemmel bir dondurma ve oyun bizim. Evet arkadaşlar, taktik kısacası bu. Bu desteği bayağıdır kullanıyorum. Bu desteğiyle hem 5. çıktım hem de 6. arenaya çıktım. Bu ara geçişlerde biraz zorlanıyorsunuz ama geçtiğinizde çok kolay oluyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.